Buradaki maçların bir karakteri var. Tabii ki bu türlü maçları oynamak hem oyuncuların performanslarını değerlendirmek için hem de takımın oynayacağı oyunun ritmini kazandırmak. Bazı oyuncuları denemek, bazı pozisyonları denemek, bazı oynayabileceğimiz oyunları test etmek ve tabii oyuncuları da geleceğe hazır hale getirecek bir organizasyonla kalitelerini arttırmak. Bugün bir takım oyuncularımızı da görme fırsatımız da oldu. En azından eksik kaldığımızda bazı mevkiler için kaydırabileceğimiz oyuncuların alternatiflerini görmüş olduk. Skordan çok oyuncuların saha içerisindeki tutumları beni daha çok ilgilendiriyor. Ortaya koydukları karakter. Çünkü bu level'da oynamak için ciddi bir karaktere ihtiyaç var. Sadece yetenekle olmuyor. Hem karakteri hem yeteneği birleştirip bu level'da oynayacak bir takımın oyuncusu olmanın koşullarını yerine getirmek gerekiyor. Hem bunları görme fırsatımız oluyor. 4 maçımız daha var. Yaklaşık 3,5 haftalık bir süre daha kaldı. Onunla tamamlayıp ligin ihtiyacı olan kadroyu oluşturmaya gayret edeceğiz. Son 2 gündür bayağı bir problem oldu. Hatta birkaç oyuncunun ufak tefek problemleri olduğu için onları risk etmedik. Dediğiniz gibi metabolizmayı oldukça etkileyecek bir hava. Hepimiz, inan şu anda ben bile ayakta zor duruyorum. Bayağı bir nem, bayağı bir sıcak hepimizi yordu. Ama bu şartlar, koşullar var. Belki ülkemizde de çıktığımızda oynayacağımız maçlarda böyle şartlarla karşılaşacağız. Soğuk, sıcak bizim <laughs> doğamızın gereği. Bu da bir disiplin. Sonuçta bu disiplini de geçmiş olduk. Bugün Tolgay'ın ufak bir problemi oldu. Onun dışında yaklaşık 4 maç ve ayın 28-27'sinden beri bu tarafa en ufak bir problem yaşamadan geldik. Umarım lige kadar da aynı şekilde devam eder. Turnuva bizim için prestij. Sonuçta böyle bir Avrupa'nın en önemli takımlarıyla aynı müsabakanın içinde olmak ve böyle bir organizasyona katılmak önemli. Tabii oradaki mücadele ve oyun daha farklı olacaktır. Her rakibe göre bazen özellikle o level'larda oynamak hem bize daha büyük olgunluklar kazandıracak hem de takımdaki bazı oyuncuların performanslarını görmüş olacağız. Bu hafta sonu Dirar'la İsta'da katılıyor. Biliyorsunuz Amerika ve Afrika kupaları vardı. Yarından sonra bizimle birlikte onlar da antrenmana başlayacaklar. Verdiğimiz program doğrultusunda zaten antrenmanlarını devam ettiriyorlar. 3 hafta oldu oynadıkları maç sonucu biteli. Bu süreç içerisinde de hazırlıklarını yaptılar. Küçük küçük onları da kullanırız. Türkiye'de yapacağımız maçlarla da en son onlarla beraber kullanıp lige başlayacağız. Kadro yapılanmasına gelince Fenerbahçe şampiyonluğu yani Oynadığı her oyunu kazanmak için oynar. Fenerbahçe'nin hedefi belli. Bu hedefe ulaşmak için de buradaki ihtiyaçlar ve şekilleri biz ortaya koymaya çalışıyoruz. İşte bundan yaklaşık bir ay önce başlatılan aslında transfer çalışmaları çok daha önce başladı ama Avrupa'da da gördüğünüz gibi çok kolay gitmiyor. Ama bizim bir an önce bunu halledip takımı bir takım yapmak konusundaki süreci kullanmak istiyoruz. 3,5 hafta az bir süre değil. Umarım en kısa süre içerisinde de sonucunu alır ve takımla birlikte lige iyi bir adım atarız. Bilmiyorum, daha henüz işin daha başındayız. İki maçla karar vermek çok zor ama fena da oynamadı. Bence kötü bir performans çıkarmadı ama bu maçların biliyorsunuz özellikle kaygı duygusundan uzak maçlar. Lig maçları, resmi maçlar biraz kaygısı yüksek maçlar. O düzeyde nasıl olacak? Açıkçası onu da ben de merak ediyorum. Ama kendi içimizden şu anda yaptığımız en iyi iş bu.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.